Rahman ve Rahim olan Yüce Allah'ın adıyla. Malatya, Akçadağ, Bahri köyünden İsoday'dan rivayet edilmiştir. Diyarbakır'a işimiz çıktı. Gitmemiz icap etti. Şeyh Ali Hazretlerine gittim. Dedim ki, kurban, Diyarbakır'a gitmemiz icap etti. 3 arkadaş gideceğiz. Senin de iznin varsa gideceğiz dedim. Gidin oğul, İso, ama Diyarbakır'da hiç dervişimiz yoktur. Şeyh Osman'ın bir dervişi bir memleketten bir memlekete gittiği zaman otelde yatması, lokantada yemek yemesi Şeyh Osman'ın şanına yakışmaz. Size bir adres vereyim. Oraya gidin. O da bizim küçük kardeşimiz, sizi layıkıyla ağırlar, misafir eder dedi. Adı Zeynel Abidin'dir. Nesli Seyyid'dir. Diyarbakır'a vardığınız zaman kime sorsanız size gösterirler. Dergahına gidin. Selamımızı söyleyin, kafidir. Yalnız oğul Şeyh Osman'dan gafil kalmayın yeter dedi. Ve mübareğin elini öptük, müsaade aldık, yola çıktık. Ve şeyh şöyle dedi. Zeynel Abidin kardeşimize bizden selam söyleyin oğul dedi. Ve Diyarbakır'a vardık. Velhasıl kelam çarşıda geziyoruz. Birine sordum. Dedim ki kardeş, burada Şeyh Zeynel Abidin varmış. Acaba dergahını bize gösterir misin dedik. Hay hay dedi. Ve önümüze düştü. Bizi götürdü. Vakit akşam namazını geçmişti. Dergaha bizi getirdi. İşte burası dedi. Ve bizi bıraktı. Dergaha çıktık. İçeride 25-30 kişi kadar dervişi vardı. Sohbet ediyordu. Biz usulca hiç ses çıkarmadan kapıyı açtık. Kapının kenarına bir yere diz çöktük, oturduk. Kendisi sohbete devam etti. Ve bir müddet sonra başını kaldırdı, şöyle bir etrafa baktı. Ve birden göz göze geldik. Makamından ayağa kalktı. Hoş geldiniz. Nereden gelirsiniz? Kimsiniz? Tanışalım dedi. Ve ben usulca Malatyalıyız. Malatya'dan geliyoruz dedim. Şeyh Ali Kara Hazretlerinin kapısının kıtmirleriyiz efendi dedim. Ve size selam getirdik Şeyh Ali Hazretlerinden dedim. Birden kalabalığın ortasından yanımıza doğru suratla geldi ve bize hoş geldiniz, şeref verdiniz dedi. Safa geldiniz dedi. Selamı başımız gözümüz üstüne dedi. Bize sarılıp öpüp kokladı ve elimizden tutup makamına doğru götürdü. Buyurun oturun dedi makamıma. Oturtmaya çalıştı.
Ben dedim ki hayır efendi olmaz. Orası size layıktır dedim. Olmaz, hayır dedi. Bu makamda Şeyh Ali Hazretlerinin sayesinde oturuyoruz dedi. Ve siz de onun yavrularısınız. Ben haya ederim sizin yanınızda bu makamda oturmaya dedi. Çok ısrar etti oturmamız için. Ve kırılmasın diyerekten oturduk. Bir müddet sonra makattan aşağı indik. Diz çöktük, oturmaya başladık. Ve Şeyh Zeynel Abidin dervişleri bu olayı şaşkınlıkla seyrediyorlar. İşlerinden birisi, efendi müsaaden var mı? Bir şey soracağım dedi. Buyur sor dedi. Ve dervişi dedi ki efendi kimdir bu büyük zat ve kimdir bu insanlar ki siz bu kadar saygı ve hürmet gösteriyorsunuz? Mübarek ağladı. Dedi ki evladım bizim gücümüz yetmez Şeyh Ali Hazretlerini anlatmaya, aciz kalırız. Şeyh Ali Umman bir zerre Şeyh Ali Hazretlerinin sayesinde burada sizlere hakkı batıl anlatmaya çalışıyoruz. Nurunuzu da rahmetinizi de size ben vermiyorum. Şeyh Ali bana veriyor, ben acizan da sizlere veriyorum. Yeryüzünde ne kadar evliya varsa, ne kadar dergah varsa ve ne kadar derviş varsa Allah Şeyh Ali'ye bağladı. Şeyh Ali müstakil bir şeyhtir. Biz ise onun yan kollarıyız. Peki kurban, siz onu gördünüz mü hiç? Nereden tanıyorsunuz dedi. Hayır oğul, zahiren görüşmemiz olmadı. Babam rahmetullahı Şeyh Osman Hazretleri buraya halife tayin etti. Tevhidi yürütmek için babam da ahirete intikal edince ben çok terfikaya düştüm. Ne olacak, nasıl olacak bu dergahın halı dedim. Ben nasıl yürütürüm bu işi dedim. Ve Şeyh Osman Hazretlerine gittim. Dedim ki kurban, babam vefat etti. Dervişlerin hali ne olacak dedim. Biz varız oğul, neden korkarsın dedi. Ya sonra ne olacak dedim. Sonra da halifemiz Ali'ye teslim edeceğiz sizi dedi. Ve bana mana aleminde Şeyh Ali Hazretlerini gösterdi. İki kişilerdi. Dedim ki kurban, hangisi halifeniz Ali'dir dedim. İşte bu şapkalı sakallı olan dedi. Yanındaki kimdir kurban dedim. O da Allah'ın aslanı Hazreti Ali'dir dedi. İkisi de aynı boyda ve aynı güzellikteydi. Kurban, bizi Allah'ın aslanı Ali'ye mi teslim edeceksin dedim. Evet dedi. Ve mübarek çağırdı. Ali gel bakalım, sana bir emanet vereceğim dedi. Ve geldi ki Şeyh Ali Hazretleri. Dedim ki kurban, hani sen bizi Allah'ın aslanı İmam Ali'ye teslim edecektin.
Dedim. Bak oğul Zeynel Abidin, biz halifemize tam 20 yıl ilmü ledün ilmi öğrettik dedi. Allah'ın ikinci aslanı Ali bizim Ali'miz dedi. Değil sizi küre-i arzı ona teslim ettik dedi. Kıyamete kadar da böyle olacak dedi. Ve ağladı, ağladı ve dedi ki bana eğer müsaadeniz varsa zikrimizi yapalım dedi. Ve hay hay buyurun dedim. Ve diz çöktük. Halka kurduk. Bana dedi ki hadi buyurun bakalım zikrimizi siz çektirin. Olmaz kurban dedim. Hayır. Olur kardeş olur dedi. Ben haya ederim Şeyh Ali'nin dervişlerinin yanında zikir çektirmeye dedi. Ben dedim ki efendi tarikat adabına ters düşer. Sizin çektirmeniz uygun olur dedim. Ve zikre başladık. Zikrimizi yaptık. Hu deyip zikri durdurdu. Kur'an okudu. Ve Fatiha'yı verdikten sonra dervişleri kalktı. Müsaade istedi ki def çalıp burhan yapalar. Hayır oğul dedi. Bizler asla ve asla buna müsaade edemeyiz. Bakın büyük abilerimiz var, onlara karşı terbiyesizlik etmiş oluruz dedi. Sadece def çalın, ilahi söyleyin, dinleyelim dedi. Peki kurban dediler. Dervişleri çalıp söylediler. Bir müddet sonra mübarek defi eline aldı, kendisi çalıp söyledi. 3-5 beyit sonra ağladı ve aklımda kalan şu iki mısra sadece. Sultanın köleye selamı gelmiş, bağı gülistanım goncaya dönmüş. Ne büyük devlettir hediye salmış, dervişi irşad eyledi gönül hanemi diyerekten söyleyip ağladı ve daha sonra uyku vaktimiz geldi. Yataklarımızı serdiler. Mübarek kendisi de yatağını bizim yanımıza serdi. Bizimle beraber yatıp uyudu ve sabah kalktık, ders, namaz derken çarşıya çıktık. Zahiri işlerimizi gördük, hallettik. Daha sonra izin istedik. Dervişlerine haber saldı. Herkes toplandı. Bizi yolcu ettiler. İstasyona kadar geldiler ve öpüştük, koklaştık. Ağlayaraktan ayrılık vakti gelmişti. Dedi ki, kardeşler, Şeyh Ali'nin ellerinden hürmetle ve nezaketle öperim. Ömrümüz tamamlanmak üzeredir. Mahşer-i Kübra'da himmet ve şefaatlerini beklerim. Umarım dedi. Dervişlerimizi de himmet ve teveccühlerini eksik etmesinler dedi. Ağlayaraktan öylece ayrıldık. Hal böyle değerli arkadaşlar. Bizler dervişlerin kıymetini, kadrini bilmiyoruz. Zahire takılıp kalıyoruz. Halbuki derviş gönül aynasını temizlemek için çaba sarf edecek ki şeyhinin büyüklüğünü ve dervişin güzelliğini gönül gözüyle görebilsin. Ama biz baş gözüyle bakıp öyle karar vermeye alışmışız. Bu da nefsi emmarenin sıfatlarındandır.
Derviş diz çöküp huzuru kalbe gidecek. Derviş halveti gurbiyete doğru ilerleyecek. Derviş sukutu ahlak sahibi olacak ve özellikle bizler çok dikkatli olmalıyız. Çünkü bizlerin diğerleriyle kıyaslanmayacak bir ayrıcalığı var. Bizlere Şeyh Ali'nin dervişleri diyorlar. Çünkü biz Şeyh Ali Kara Hazretlerinin dervişiyiz. Anlamak isteyene bu kadar kafidir. Selam ve dua ile. Allah'a emanetiniz.